Sarışın Dila'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Aa!
<laughs> Beğendin mi saçlarımı?
Beğendim ben.
Arkadaşlar sizler nasıl buldunuz videoyu? Böyle bir yürüyüş yapmak istedim.
Yoksa bugün öyle bir şey mi izleyeceğiz?
Hayır, bu sefer ne izleyeceğiz biliyor musun? Yine ağlamalı tabii ki de.
Ne izleyeceğiz? Aa!
Bayılırım ağlamalı şeyler. Çocuk konulu şeyler.
Ben ağlamıyorum ama bakalım bu sefer ağlayacak mıyım?
Sen hep dalga geç, hep dalga geç. Neyse gelsin bakalım.
Gelsin. Heh.
Yavrucağımız ne yapıyor biliyor musun dış ses?
Bak bak bak.
O ne?
Nerelerden gidiyor? Ha ya bak, akarsudan yavrucak akıyor.
Usta bu.
Neden biliyor musun? Bunun içinde bebek var çünkü.
Aa! Ustalar fark etti.
Ustalar fark etti. Kim koydu bunu ya dediler. Kim?
Kimi bunun sahibi?
Hala ağlamadım.
Annesi kim?
Şu ana kadar ağlayan varsa yazsın aşağı.
<laughs> Dur daha bismillahirrahmanirrahim yani burada ağlamazsın. Neyse ustalardan biri buldu, içinden sular akıyor. Ay.
Ay.
Islanmış.
Bebek ıslanmıştır, çıkarın abilerim. Ay ne tatlı.
Oo.
Surata baktın siz.
Aa, Çinli bebek.
Çok tatlı. Bilmiyorum Çinli mi artık, Taylandlı da olabilir.
Ha, evet.
Nereli olduğunu bilmiyoruz. Şimdi düşünüyorlar. Bunun annesi kimdir ya diyorlar. Suya koyacak kadar vicdansız diyorlar ya.
Aa, bu ama yaşlı adam bak hemen sahiplendi.
Vallahi. Yaşlı adamda ne var biliyor musun? Dedelik duygusu vardır bence.
Ha, bu benim torunum olsun.
Yaşlı ya, babalık değil ya, dedelik. Aa, bir dakika, müdür geldi.
Aa.
Müdür müdür müdür.
Yoksa acaba patron mudur bu? Neyse bakacağız şimdi.
Çalışın diyor. Ne yapıyorsunuz orada?
Çalışın diyor. Çocuklarla oyalama vakti mi be diyor. Hadi çabuk diyor. Neyse hemencik bebeği...
Suda çocuk mu oyalıyorsunuz diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Numara da sanmış olabilir. Biri torununu getirmiş falan olabilir diye sanmış olabilir.
Ha.
Ben size bunun için mi para veriyorum diyor. Bak adamcağız.
Ay.
Patroncum özür dilerim.
Anne, hayır, şaka mı bu?
Bebeciği buraya koyuyorum diyor. Ay hayır hayır. Köşeciye bıraktı, çalışacak sonra alacak. Hadi abim. Tamam hemen çalışayım diyor.
Bir yemek bir şey verseydiniz çocuğa ya.
Çocuk daha yemek yemez. Bu bir şeyler <laughs> şey yapar, boş ver şimdi.
Tamam, okey.
Neyse maaş günü geldi. Maaş günü geldi çattı.
Oo, herkesi birer birer dağıtıyor.
Şimdi bu arada bu patronmuş, onu anladık. Müdür değilmiş.
Ha, aynen.
Patron şapkasıyla.
Maaşta
<laughs> Bir
Aa.
takıyor.
dakika ama diyor ki bu kadarcık mı diyor. Ne bekliyorsun sen diyor. Ondan sonra sen bebeklerle oyalanırken ne sanıyordun ki diyor.
Aa, az mı vermiş parasını?
Hadi hadi git diyor. Aynen kesinti yapmış. O bebekle ilgilendi ya.
Ya ne adam ya, yemin ediyorum.
Ya böyle patron olmaz olsun diyebilir miyiz?
Ki o adam bence ne yapacak biliyor musun?
Diyebiliriz.
Aldığı parayla gidip bebeğe bebek maması alacak.
Ne yapacak? Bak şimdi ya çok tatlı değil mi? Bu ne? Buna bir isim koyalım ya bu bebişe. Kız ismi söyle bana.
Kız ismi söyleyeyim.
Evet söyle bakalım. Şükrü.
Şukiye.
<laughs> Şukiye'yi hayatta söylüyorum çünkü Şuki diye bir kelime yok çünkü.
Şukiye.
İsim yok arkadaşlar. Şükriye diyelim. Şükriye.
Şükriye.
Tamam. Şükriyeciğim, canım kızım diyor. Sahiplendi çünkü. Ben sana bakacağım ama bu kadarcık param var diyor.
Az param var.
Bunu ne?
Sonra bakayım.
Hayır sonra bakmasın.
<laughs>
Şimdi bakması lazım. Çocuğu büyütmesi. O da diyor ki tamam. <laughs> Tamam.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Tamam. Evet. Gel benim kucağıma diyor.
Peki şimdi bu aramadı mı?
Ha.
Gitme polise götürmedi mi yani bunu?
O vicdansız kadını niye arasın ki? Suya koymuş. İnsan bir ne yapar?
Ha.
Cami duvarına falan koyar değil mi?
Evet doğru.
Yok. Bunlar gerçi Hristiyan olduğu için nereye koymuş?
Belki de ne oldu biliyor musun?
Kiliseye falan. Ne?
Bunlar pikniğe gitti ailecek.
Hayır <laughs> öyle bir şey yok.
Tamam mı?
Hayır.
Ondan sonra kadın dedi ki, çocuk dedi ki yüzmek istiyorum, yüzmek istiyorum.
<laughs> Bu kadarcık çocuk mu peki? Bu mu yani?
Eliyle gösterdi.
Yok hayır öyle bir şey yok. Nasıl bir şey var biliyor musun?
Kadın bıraktı şey oldu yetişemedi.
Bak şimdi ne yapıyor? Bu kadın mı acaba? Olabilir mi?
Aa.
Sence olabilir mi? Bence değil. Bu başka.
Ha yok.
Restoran. Adam bir şey söyleyeceğim. Adamın işi gücü vardı.
Bebek olduğu için aynı zamanda da işten kovuldu.
Aa!
Ah kalbim.
Adamın başına gelmedi kalmadı.
Gelmedik hem de o bebecik yüzünden. Ay ne yapıyor, acıkmış.
Aa.
Şurada kalan yemekleri diyor. Biraz sıyırsam diyor.
Tamam. Al al, evet evet olur.
Olur mu? Bence o bir şey olmaz. Sonuçta parası yenmiş ve yenmeyen artık yemekler.
Evet.
Artık gibi bir şey yani.
Elle yemeseydi iyiydi.
Çöpe. Ama ne yapsın? Neyle yesin? Çatalıyla mı yesin adamların?
Aa, çekil çekil diyor.
Aa, bu kadın mı yoksa?
Ay.
Bu kötülük yapan kadın. <laughs> Ben de herkese yazacağım. Şüphe atıyorum.
Gerçekten bu kadın mı?
Bilmiyorum. Hikayenin bir şey söyleyeceğim.
Olabilir, benziyor bebeğe biraz.
<laughs> Bebeğe de biraz tipi benziyor.
Evet evet benzettim ben.
Ben biraz benzettim şahsen. Al diyor. Al. Bunu al ye diyor.
Ama.
Poşete mi koydu da gitti?
Kötü kalpli. Vallahi bu olabilir. Neden olabilir mi? Kötü kalpli bir insan çünkü.
Evet evet.
Halbuki ne yapardın? Orada bir tane böyle hani paket servise gönderirler ya, onun içine koyardın.
Evet.
Abi derdim bu da benden olsun, ya da bir ayran koyardın.
Ya yapmamış işte.
Bak bu da benim kalbim işte. Bu da benim kalbim arkadaşlar.
Vallahi ağlayacak gibiydim, ağlamadım.
Vallahi bir yandan ben de ağlamadım çünkü hiç ağlayasım gelmiyor.
Dur dur.
Ama.
Bir şey olursa ağlarım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bak. Ay bebeğe bak. <laughs> Sırtına takmış. Kanguru yapmış onu. Allah.
Aa, çocuk da sarılıyor, gördün mü?
Böyle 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 böyle.
Çocuğun arkasında berrak
Ay.
Çok tatlı.
kafa var gibi sanki.
Vallahi adam bakıyor paramız az ama diyor. Bugünü de böyle Allah'ıma şükür diyor. Allah'ıma şükür.
Ah, yumruk işte bu.
Gücü değil mi? Bu iyiliğin gücü.
Ne olacağını çok merak ettim ya.
Vallahi. Ben de çok merak ettim. Bak garip ilerliyor.
Ha, arkadaşları.
Şimdi inşaatta çalışmaya devam mı ediyor bu? Ha, boş zamanlarında yine gidiyor.
Aa. Ha.
Tam hayır bir dakika.
Ne oldu?
Çocuk büyümüş ya.
Evet.
Artık kundakta değil, işe geri almışlar adamı.
Ha. Ha.
Böyle olur tabii.
Artık para kazanıyoruz gülüm diyor.
Bebek büyüdü. Aa benim gözüm.
Şükriye, artık para kazanıyoruz.
Şükriyem diyor. Çok tatlısın sen. Aa, babasını. Abi sen çok iyi bir iş yaptın diyor. Şükriye'yi bitti. Şükriye de böyle bakıyor.
Evet ya.
<laughs> Şükriye böyle bakıyor.
Patron gelecek şimdi. Çevir.
Şükriye böyle. Gel Şükriye. Nereye götürüyorlar Şükriye'yi biliyor musun? Sürprize.
Nereye?
Sürprize götürüyor.
Annesini bulmuşlar.
Hayır. Bence hiç bu sürpriz değil.
<laughs>
Bak gözlerini de kapattık.
Tamam.
Diyecekler. Şükriye'nin doğum günü.
Aa, pasta almışlar.
Kaç yaşında? Göremedim ki kaç yaşında?
Şükriye şu anda 13 yaşında. 12 yaşından, 14 yaşından, 13 yaşından günü aldı.
Şükriye çok küçük. Nasıl? 2 falandır bu, en fazla 3 falan. Aa, pastayı da gördü Şükriye. 2'ymiş arkadaşlar bu arada. Mumunu da üfletecekler. Ay Şükriye çok mutlu.
Ha. Evet.
Teşekkür ederim babacığım. Hadi Şükriye. Hadi bakalım diyor.
Şükrü'ye düşünsene bir anda pastayı alıp böyle havaya fırlattığını düşünsene.
Ne yapıyormuş? Hayır saçmalama.
<laughs>
Şükriye çok, ay çok mahcup. Niye mahcup biliyor musun? Annesi yanında yok ya. Bu babacık dediği adam yanında.
Bir şey söyleyeceğim, yemedi pastayı Şükriye.
Bak şimdi. Ya, hayır zaman geçti canım. Şükriye
Ne oldu bir dakika, anlayamadım.
polisle kadın geldi. Kızım dedi.
Aa.
Hayır ya işte bak bunu ağlarım.
Nasıl tanıdı onu?
Bulmuş.
Çok kötü. Şükriye'nin annesi bu. O kadınmış işte. Restorandaki kadın var ya.
Aa, evet evet.
Seni buldum adam diyor. Demek izni. Hayır defol git artık ben babacıkla kalacağım diyor. Polis de diyor.
Polis ne yapıyor? Aa.
Polis şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu arada yaptığı yasal yasal.
Adamı, hayır, adamı almayın ya.
Çünkü adam sanki kaçırdı benim kızımı diyor. Pis bak gülüyor bir de.
Aa.
Pis kadın. Bütün bu oyunlar şeylerde sen pissin vallahi.
Ne yapacak şimdi?
Hiç sevmiyorum seni ha.
Şey yaptığını düşünsene.
Ha, ne yapıyormuş?
Şükrü'yü tekrar alıyor. Ondan sonra bir tane kundağın içine koyuyor.
Ne? Ha, yine bir suya veriyor.
<laughs> Yine suya veriyor.
Yok bu sefer Şükriye'yi kullanacak. Ne yapacak biliyor musun?
Aa, çalıştıracak.
Aynen öyle. Ne yapacak bir de?
Aa.
Dilencilik yaptıracak. Bak buna kalbim el vermiyor.
Aa. Bu nasıl bir şey ya?
Kalbim diyor. Böyle anne olur mu arkadaşlar? Böyle anne olmaz olsun diyebilir miyiz?
Vallahi abi.
Diyebiliriz. İnşaattaki adam gördü.
Hah, işte bu.
Hani abicik vardı ya babacığın yanında çalışan bu.
Evet evet evet. Sarı kasklı.
Ay vuruyor bir de. Yüzüne de morluklar yaptı ki dilenirken insanlar acısın diye. Acımaz mı kalbim?
İşte bu.
Bak diyor sana biraz anne.
Aa.
Kameraya kaydediyor.
Boya sürüyor bir de.
Kameraya kaydediyor bak.
Hah.
Bu çok iyi oldu. Elinde bir delil olması çok önemli dış sesçim.
Aferin.
Bak korktu. Aa, çok kıyamış. İstemiyorum diyor. Yapacağım tamam.
Bu adamın ismi Tarkan olsun. Tarkan.
Hangisi?
Aa.
Babacık geldi. Polis onu salmış. Kötü kalpli olmadığını anlamış. İşte bak diyor ki bu kötü kalpli kadın onu dilendiriyor diyor.
Çok çok hızlı.
Ha.
Her şeyi anlayamıyorum.
Aa, nasıl anlamıyorsun ya?
Ha.
İşte bak diyor ki delilim de var diyecek şimdi birazdan.
Evet.
Bak avukat da gelmiş aynen ama anneye vermemiz lazım efendim diyor.
Avukat.
Çocuk kalmış, çok kalmış.
Hayır, babaya gitsin.
Babacığa mı gidecek anneye mi? Delilimiz var avukat hanım diyor. İşte bu be.
Ha.
Hayır öyle bir şey yok diyor. Evet var maalesef diyor.
Hadi.
Anne kadından diyor almamız gerekiyor. Onu dilendiriyorsa diyor babacağa verelim, babacağa verelim diyor.
Polis alabilir mi onu?
Kadını tutuklayın diyor.
Kadını alsın ha.
Ya.
Bu kadını var ya ne yapmak lazım biliyor musun?
Çok güzel. Ne yapmak lazım?
Gemiye koyup böyle denize bir salmak lazım.
Salmak lazım değil mi? Hiç kimse de bulmasın o kadını. Gitsin vallahi gidebildiği kadar. Ay kardeş senin sayende yaptım. O kaydı almasan değil mi babacık diyor. Ay babacık üzüldü babacık.
Suratını silin ya şunun. Şükriye.
Artık Şükriye seni hiç bırakmayacağım. Gel benim kucağıma güzel kızım.
Koca yürekli Şükriye.
Bundan sonra hep birlikte olacağız diyor.
2 Ki 70 yaşında insanın yaşadıklarını
Ay.
O deneyim değil mi?
yaşadı.
O kalp var o kızda.
<laughs>
Ay abiciye de sağ. Bundan sonra biz üçümüz bir aileyiz diyor. Ay, hadi gidelim.
Damla akmadı gözümden. Damla akmadı. <laughs>
<laughs> Damla akmamış, dolmamış bile. Bu arada benim de dolmadı arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim.
Ama güzel. Hikayeyi beğendim.
Hikaye güzel ama değil mi? Böyle bir değişikler oluyor, bir şeyler oluyor.
Evet. Vallahi ben kalp krizi geçirecek zannettim adam.
Neyse. <laughs> Hayır hayır öyle bir şey yok.
<laughs>
Neyse ki mutlu sonla bitti. Bir mutlu sonla bitmesi için de siz bana bir like atın. Saçlarımı da beğendiniz mi? Aşağı yorum bırakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.